Burada. E, bizler aslında kuruluş şeklimizle, kuruluş tarzımızla e, kendimizi ifade ettik. O da şudur. E, bizler herhangi bir siyasi, ideolojik ya da politik bir destek almadan kendi bağımsız irademizle çalışanların kendi güçleriyle kurulmuş bir sendikayız. Aslında bizi diğer sendikalardan e, ayırt eden e, ve bizi biz yapan şey budur. Yani tamamıyla kendi irademizle, kendi gücümüzle kurulmuş bir bağımsız sendikayız.
Başkanım ilgimi çekti. Yani bir arada otururken mi bu fikir çıktı veya bir proje nasıl çıktı bu? Serüvene nasıl başladı?
<laughs> Evet, güzel. Şimdi tabii her çıkışın bir hikayesi vardır ve ona da hassas derecede bağlıdır.
Evet.
Yani nereden çıktığımız bizi çok bağlayıcı kılar. Bizim çıkışımız şöyle oldu. Sendikal hayatımız tabii ki Ulaşım Havacılık Sen'le başlamadı. Daha öncesinden e, Havalimanları Güvenlik Memurları Derneği kuruculuğu yaptım. E, Onun sonrasında e, kitlesel sendikalarda e, yöneticilik yaptım. E, Ve bu süreçte e, orada yaşadığım deneyimler, tecrübeler bizi şu noktaya getirdi. Yani sendikaların aslında politik, siyasi ve e, ideolojik etkilerin altında gerçekten çalışanın e, iradesini tam yansıtamadığını ve bunu yaşadık, deneyimledik. Dolayısıyla e, yeni bir yola çıkmak, yani e, artık bunun e, bir e, sona geldiğini düşündük. Çünkü e, çok özür dilerim, farklı bir konu gibi ama onu da e, açıklamak gerekiyor. E, kamu görevlilerinin sendikal e, süreçleri doksanların başında aslında daha çok çalışanların kendi iradelerinin e, temel alındığı değil de daha çok e, siyasi politik desteklerle desteklenmesi gerekiyordu. Yani çünkü o dönem yasal bir düzenleme yoktu kamu görevlilerinin sendika kurabilmeleri için. iki bin birde çıktı bu yasa.
Evet.
Sendika kurma hakkı yani meşrulaştı. Daha sonra gayrimeşru anlamı çıkmasın ama e, o dönemde bir siyasi destek ihtiyacı var. Dolayısıyla öyle kuruldular. Fakat bu dönemin sonuna geldik sanırım. Çünkü o deneyimler, o tecrübeler birçok e, abimizin, benim beraber çalıştığım, daha önce hep bundan hani biz e, bunu neden başaramıyoruz, biz bunu neden yapamıyoruz? Yani bu bundan artık bir, yeni bir çıkış yolu bulmamız gerekiyor. Kendileri de söylerdi bunu. Yani ben onlardan öğrendiklerimle, edindiğim tecrübelerle yeni bir yol mümkündür diye bir sloganla çıktık. Dedik ki çalışanlar artık, çünkü yasal bu hak. Yani herhangi bir siyasi, politik, ideolojik bir ikinci bir desteğe ihtiyaç yok. Anayasamızda tanımlanmıştır artık bu, yasamızda vardır. Biz bunu kendimiz yapabiliriz ve biz bunun bir örneğini oluşturmak için artık bunu deneyimledik ve bunu başardık. Şu anda bunu artık sürdürülebilir kılma ve ileriki zamanlarda gerçekten e, kurumsal e, bir yapıya oluşması için ayakta tutuyoruz ve devam edeceğiz yani. Bu konuda da kararlıyız, onu da söyleyeyim.
Kararınızı net görüyorum Sayın Başkanım.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Bunu biraz düşünüp taşınıp hani karar verdiğimiz bir şey değil. Hani hadi bunu kurmalıyız, yapmalıyız değil de yaşam bizi buraya kendiliğinden getirdi.